Arkadaşlar hoş geldiniz, ben Yusuf. Bugün CorelDRAW X sekizi kuruyoruz ama kurarken başka bir sürümün yüklü olduğunu hatasını alıyoruz. Bunu nasıl çözeceğiz? Hep beraber görelim. Arkadaşlar önce denetim masasına geliyoruz. Denetim masasında Program Kaldır'a tıklıyoruz. Program Kaldır'da biz Microsoft Visual C plus plus, şöyle tam ekran yapalım. Microsoft Visual C plus plus iki bin on yedi, iki bin on beş ve iki bin on beşleri silmemiz lazım. Yani bu üçüsünü silmemiz gerekiyor. Daha önce bunlar başka programlar tarafından kurulduğu için CorelDRAW kurulduğu zaman, e, otomatikmen ön belleğe alıp, e, ba-, daha önceki sürümlerin sanki kurulmuş olduğunu görüyor. Onun için CorelDRAW'ı kurmadan önce bizim bu Microsoft Visual C plus plus iki bin on beş, iki bin on beş ve iki bin on yedileri silmemiz gerekiyor. O zaman iki bin on yediden silmeye başlayalım. Gelen pencerede kaldır diyoruz ve, e, silme işlemine başlıyoruz arkadaşlar. Evet, silme başarılı. Hemen iki bin on beşte siliyoruz arkadaşlar. Evet diyoruz. Silme işlemi başarılı. Tekrar iki bin on beşte siliyoruz buradan. Evet. Üçüsünü sildik arkadaşlar. Şimdi ise kurulum dosyamızı tekrar başlatıyoruz. Hemen dosyamızı açıyoruz. Setup kısmında arkadaşlar yönetici olarak çalıştıralım CorelDRAW'ı. Kurulum başlatılıyor. Sözleşmemizi kabul edip ilerleyelim. Ve şifremizi, pardon seri, seri numaramızı girelim. Şifremizi girdikten sonra ileri tıklıyoruz. Normal yükleme diyerek kuruluma başlıyoruz arkadaşlar. Şu an kurulum başladı. Kurulum bittikten sonra tekrar, e, videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, farkındaysanız C plus plus Visual Studio iki bin on beşi şu an yüklüyor. Alt kısmında görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, videonun süresi uzun olmasın diye videoyu duraklattırdım. Ve şu an CorelDRAW'ımız yüklendi. Ve bu kadar CorelDRAW'ın, e, bir önceki sürüm yükleme hatasını çözmek bu kadar kolay. Videomu beğendiyseniz lütfen videomu, e, beğenin ve abone olmayı da unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.